İlişkide yaş farkı önemli mi sence? Fikrini merak ettim. Yeni tanıştık, yedi yaş var aramızda. Özellikle yirmi beşinden sonra o kadar önemli olmuyor bence. Mesela yaşın farkının şeyi de önemli hani. Jenerasyon farkı olmaması falan önemli bence. Ya şunu bir, bir saniye. yirmi beş ile otuz iki yaş arasındaki farkla on sekiz ile yirmi beş arasındaki fark bambaşka. Bambaşka. Bak ikisi hepsi eşit değil mi? on sekiz yirmi beş, yirmi beş otuz iki. Asla aynı şey değil. Ben yirmi yaşından yirmi iki yaşına göre çok değiştim. yirmi iki yaşından yirmi beşime göre çok değiştim. yirmi beşten yirmi sekizime kadar da çok değiştim. Ama en az değiştiğim zamanlar yirmi beşten yirmi sekize kadar olan zaman oldu. Yani insan on sekizden yirmi beşe kadar her yıl çok değişiyor ve her yıl gerçekten düşünce tarzı değişiyor, olgunlaşması çok değişiyor, beyninin daha mantıklı düşünmesi değişiyor. Ben yirmi beşi asıl yetişkinlik yaşı olarak görüyorum. on sekizi değil. on sekiz daha çocuk. Çok çocuk yani. on sekiz yirmi beş yaş ilişkisini de çok mantıklı görmüyorum. İkisi de eşit olabilir ama aynı eşitlik asla değil. Asla değil. Ben onu da patolojik görüyorum. Bana göre işte diyorum ya yirmi beş otuz iki olabilir abi. Hepiniz ikiniz de tam, tam yetişkinsiniz. Ya hayattan beklentileriniz yirmi beşinize kadar çok farklı oluyor. Bak hala bir mesleğinizi tam elinize alma yaşı, daha üniversitedesin. Ya bence mesela üniversitedeki bir insanla tam mesleğini eline almış bir insan da aynı şeyi konuşamazsınız. Hayatınızdaki yeriniz aynı değil. Bak bence hayattaki yerleriniz aynı olmalı. Üniversitedeysen birlikte olduğun kişi de üniversitede olmalı. Bilmiyorum, ben, ben öyle düşünüyorum. Benim görüşüm bu şekilde. Meslek hayatındaysan birlikte olduğun kişi de meslek hayatında olmalı. Hayat standartlarınız, hayattan beklentileriniz, görüşleriniz, her şeyiniz etkileniyor. Ve ben e, hani bir güç dinamiğinin de bozulduğunu düşünüyorum. Eğer bir taraf üniversitede bir taraf para kazanıyorsa. O güç dinamiklerinin eşit olması gerektiğini düşünüyorum. Ha belki tabii ki de çok sağlıklı, düzgün bir insana denk gelmişsinizdir. Hani sizi kötü etkilemez mi diyeyim yani. Çünkü herkes sağlıklı da değil. Sizin manipülasyon, gaslighting, love bombing, o neler var bir tanem. Kurtlar sofrası burası. Kendini koruyacaksın. Önce kendini koruyacaksın.